Online İlkokul'a hoş geldiniz. Online İlkokul'da bu dersimizde eş mi, farklı mı? Bunu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Burada iki tane at resmi var. Bu atın kuyruğu kısa, bu atın kuyruğu uzun olduğu için bu iki resim birbirine eş değildir. Evler birbirine eş mi, değil mi? Bu evin bacası var, bu evin bacası yok. Bu nedenle evler birbirine eş değildir. Yani birbirinden farklıdır. İki resim arasındaki fark nedir? Bu kulübenin etrafındaki tel örgü eskidir. Bu kulübenin etrafındaki tel örgü yenidir. Bu nedenle bu iki resim birbirine eş değildir. Yani birbirinden farklıdır. Aralarında hiç fark olmayan nesneler eştir. Nesnelerin eş olabilmesi için aynı büyüklükte, aynı renkte ve aynı şekilde olmaları gereklidir. İki defter arasında hiç fark yoktur. Bu iki defter eştir. İki sıra arasında hiç fark yoktur. Bu iki sıra eştir. Bu iki silgi aynı şekilde ve aynı büyüklüktedir. Fakat aynı renkte değildir. Bu iki silgi eş değildir. Yani farklıdır. Bu iki kalem aynı renkte, aynı şekilde fakat aynı büyüklükte değildir. Bu iki kalem eş değildir. Yani farklıdır. Bu iki bardak aynı renkte ve aynı büyüklüktedir. Fakat aynı şekilde değildir. Bu bardağın kulpu var iken bu bardağın kulpu yoktur. Bu iki bardak eş değildir. Yani farklıdır. Sarı renkli botlar birbirine eş iken kırmızı renkli botlar da birbirine eştir. Her robotu gölgesiyle eşleştirelim. Bir numaralı robotun gölgesi buradadır. Aynı şekilde kendi gölgesi ile bir rakamı ile eşleştiriyoruz. 2 numaralı robotun gölgesi buradadır. Aynı şekilde iki rakamı ile eşleştiriyoruz. 3 numaralı robotun gölgesi burada. Aynı rakam ile eşleştiriyoruz. 4 numaralı robotun gölgesi burada. Aynı rakam ile eşleştiriyoruz. Elimizde bir gemi resmi var. Aynısını çizmek istiyoruz. Ne yapmamız lazım?
Beyaz bir kağıdı masaya koyalım. Onun üstüne karbon kağıdını yerleştirelim. Hepsinin üstüne de elimizdeki gemi resmini koyalım. Bir kalem ile gemi resminin üstünden çizmeye başlayalım. Resmin bir kopyasını elde ettik. Sonra da aynı renklere boyayalım. İlk resmin eşini elde ettik. Siz de beğendiğiniz bir resmin kopyasını çıkarınız. İki resmi yan yana getiriniz. İki köpek arasındaki fark nedir? Bu köpeğin tasması sarı, bu köpeğin tasması mavi olduğu için iki köpek birbirinden farklıdır. İki üçgen birbirine eş midir? Bu üçgenin rengi yeşil, bu üçgenin rengi mor olduğu için iki üçgen birbirine eş değildir. Resimdeki eş nesneler nelerdir? Kürekler ve çiçekler birbirine eş nesnelerdir. Online İlkokul'da bu dersimizde birbirine eş olan ve birbirinden farklı olan nesneleri öğrendik. Siz de çevrenizden birbirine eş olan nesneleri gösterin. Eğer farklı iseler farkları nelerdir? Bunları belirtin. Videodaki derse eş olan başka dersleri takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.